Mustafa Kemal'i gördün mü hiç?
Aa, gördüm, gördüm geldiydi. Bizim ben başımıza geldi. O işte toplarda, toplularda geldi. Ama geldi, gördüm onu.
Nasıl bir şeydi? Nasıl bir adamdı?
Adamı bilemem şimdi. Bilemem.
Mustafa Kemal <clears throat> diye söylediler o zaman.
Ama söylediler o zaman.
Size bir şey söyledi mi? Konuştu mu?
Konuştu, çok konuştu ama ben beceremedim şimdi.
Neler söyledi? Aklında kalmadı mı hiç?
Çok aklımda, korkmayın dedik, onlardan korkmayın, korkmayın. Türk'ün gücüyle ezin dedim. Bu aklı yaptık.
Kaç kişi gittiniz bu köyden?
Bu köyden 50 kişi vardı. 50 kişi vardı, 50, 55 vardı, 55 asker.
Kaçı geri döndü?
Ha?
Kaçı geri döndü?
Geri şimdiye bilemiyorum.
Seninle beraber kaç kişi geldi askerden? Sağ salim.
Benimle ne şey, dilimden ne
10 kişi falan var mıydı?
10 kişi vardı orada ama benim
Köye sağ salim dönen 55 kişiden 10 kişi oldu mu?
Yok, Ben bir kişi geldim.
Geri dönen.
Bir kişi geldi. Bir kişi.